Çok değerli izleyicilerimiz, hepinize güzel bir akşam diliyoruz efendim. yirmi birinci bölgede Floridsdorfer Hauptstraße yirmi dörtten saygılar sunuyoruz. Tabii ki yanımızda Halis Bey var. Halis Bey de yeni açılan işletmenin, değil mi? Yeni, yeni daha yeniyiz.
Evet, yeni açıldık, evet.
E, ZEN CONCEPT zaten yerde de var, halıda.
Evet.
Biraz tabii ki sözü hemen ben Halis Bey'e bırakacağım. Evet, biraz tanıtır mısınız kendinizi?
Evet, merhaba herkes, hoş geldiniz. Ee, ZEN CONCEPT Mobilya'dayız, yirmi birinci Viyana'dayız. Ee, kendimi tanıtayım. Ee, kişisel olarak mı tanıtayım?
Tabii ki biraz izleyicilerimiz tanısın seni.
<laughs> Aynen.
Evet.
Merhaba, ee, ben Halis, e, Sivaslıyım. Biraz şey olacak ama yani kendimi tanıtma biraz değişik oluyor.
Evet. Olsun.
Sivaslıyım. Bu mobilya mağazasını yani on dört yıldır tecrübeye sahip e, bir insanım. on dört yıldır mobilya sektöründe çalışıyordum. Şimdi kendi mağazamı açtım. Ee, kısmet oldu, açtık diyelim.
Evet.
Yeterli bu kadar.
Evet, tabii ki ben şimdi kamerayı alacağım değerli takipçilerimiz.
Aynen.
Biraz içeri gezeceğiz. Tabii ki Halis Bey de bize buradaki ürünleri, tabii ki bu işin profesyoneli Halis Bey olduğu için ürünleri bize kendisi tanıtacak efendim.
Evet. Evet. Hı hı. Estağfurullah.
Ben alıyorum kamerayı. Hep birlikte içeriği bir dolaşalım, bakalım neler var.
Nasıl istersen. Aynen.
Ne güzel bir, ben baktım biraz, çok güzel konsept.
Evet. Evet. Biraz kampanyalardan falan bahsedeceğiz.
Evet.
Ee, çok güzel indirimlerimiz var.
Hı hı.
Ee, özellikle yeni evlenen çiftler kaçırmasın bu yayını. Gerçekten güzel indirimlerimiz var. Taksit imkanımız var. Baştan belirtmiş olalım.
Hı hı.
Ee, devamında göstereceğiz zaten tüm sürprizleri.
Evet, ben hemen kameramı alıyorum ve yayınımız devam ediyor efendim. Halis Bey bize e, bu e, aradaki ürünlerin tanıtımını yapacak değerli takipçilerimiz. Ne yapıyoruz efendim? Hemen burada yayınımızı paylaşıyoruz değerli takipçilerimiz.
Aynen. Evet.
Evet Halis Bey, biraz bize içeriği hem gezelim hem de anlatalım efendim.
Tabii ki. Tabii ki. Mağazamız yaklaşık dokuz yüz metrekare alana sahip. Ee, bizde ne var? Yemek odaları, koltuk takımları, e, yatak odaları, matras yani, e, döşekler, sehpalar. Ayrıca özel tasarım, e, arayanlar için de proje imkanımız mevcut. İç mimari hizmetimiz de var burada. İç mimari desteğimiz de var. Sadece bize planınızı alıp gelirseniz burada size, e, her türlü profesyonel, e, hizmeti sağlayabiliyoruz. Mağazamızda şimdi biraz, e, birkaç ürünlerden bahsedelim. Fazla vaktinizi de almayalım tabii siz değerli izleyicilerin.
Hı hı.
Bu köşe koltuğumuz, e, bu köşe koltuğumuz, e, gayet şey olarak hani buradaki evlere uygun bir şekilde üretildi. Ölçüleri hani üç metreye iki kırk dört gibi bir ölçüsü var. Şu anda sta-, standart ölçüsü ama dilediğiniz ölçülerde yapabiliyoruz. Güzel olan kısmı şu. Şuradan göstereyim hemen. Yatak olabiliyor olması ama yatağı hiç sizi yormadan tek tuşla şuradan açarak bakın şu tarafta çekersek yatak olabiliyor. Bakın hiç uğraştırmıyor sizi.
Tekrar tek tuşla kapatabiliyorsunuz.
Bu harika bir şey.
Evet.
Bu gerçekten bir harika bir şeymiş. Evet, elektronik arkadaşlar, artık görüyorsunuz insanlar rahat. Düğmeye basıyorsunuz, yatak oluyor.
Evet.
Çok harika. İlk defa görüyorum.
Ee, ürünlerimizin bu arada garantileri mevcut. Hepsinin iki yıl garantisi var.
Hı hı.
Ee, renk alternatifiniz var, ölçü alternatifiniz var, yön alternatifiniz var. Bu ürünleri istediğiniz gibi buradan gelip alabiliyorsunuz.
Evet, koltuk gerçekten ilgimi çekti.
Evet.
Düğmeye basıyorsunuz, yatak oluyor.
Evet. Bir diğer ürünümüzü örnek gösterecek olursak, buradaki koltuk takımımız güzel bir indirimi var. Ondan en son bahsedeceğim. Üçlü, ikili ve tekli olarak şu an satışta. Ve üçlü ikilinin de şu şekilde yatak özelliği mevcut. Bakın bu şekilde en azından bir kişi çok rahat bir şekilde burada yatabilir. İkili koltuğumuzda da mevcut. Hani onda da çocuklar yatabilir. Küçük olduğu için söylüyorum.
Hı hı.
Bu koltuğumuz e, üçlü, ikili, tekli olarak normalde Necmi Bey iki bin dört yüz doksan dokuz euro fiyatı var normalde. Ama biz bu koltuğu depoya stok olarak çektik. Hem bu renginden, hem gri antrasit renginden, hem siyah renginden ve fiyatı bin sekiz yüz doksan dokuz euro. Viyana içine Lieferung montaj ücretsiz.
Evet.
iki yılda garantisi var. E, ayak alternatif renkleri mevcut. Farklı renklerde sipariş vermek isteyenler de istediği gibi alabilir koltuğu. Sadece bin sekiz yüz doksan dokuz euro bu koltuğumuz.
Tabii ki zaman geçtikçe dizayn, model ve çok güzel modeller geliyor. Değişiyor değerli takipçilerimiz. Dediğimiz gibi burada yine yeni ürünlerle birlikte devam ediyor yayınımız.
Yine e, yemek odası e, arayanlar için, ihtiyacı olanlar için güzel ürünler var. Biz burada zaten birçok ürünü konsept yaptık. Hani evlerine uyacak olanlar, insanlar için size yardımcı olmak adına ekstradan dekorunu yaptık. Eğer beğenirseniz böyle komple dekorlar da hazır. Siz fazla uğraşmadan, fazla yorulmadan bizlerin e, zevkine uyarsanız daha daha güzel bir e, ortam ayarlayabiliriz. Burada bir diğer ürünümüz var. Burası biraz daha luxury dediğimiz biraz daha üst segment bir e, tasarıma sahip.
Evet, bu da gerçekten harika bir yemek masasıymış.
Evet.
Şöyle etrafını bir dolaşalım isterseniz.
Hı hı.
Model olarak da çok güzel değerli takipçilerimiz.
Evet.
Mermer değil mi bu?
E, mermer görünüm, mermer optik dediğimiz mermer baskılı M D F malzeme e, masanın alt kısmı tamamen.
Hı hı. Evet.
Koltuğumuzun mesela e, metal kısımları komple titanyum metaldir. Yani titanyum nedir? İzleyicilerimiz belki bilmeyebilir. Titanyum hani paslanmaz çeliğin üzerinde bir kalite. Örnek veriyorum, yirmi yıla kadar hiçbir şekilde pas rost göremezsiniz bu ürünlerde. Kumaşları özeldir, oturum süngerleri özeldir. Tamamen özel tasarım bu ürünümüz.
Avizelerimiz de mevcut burada. Dediğim gibi tüm dekor e, sizleri bekliyor. Her şeyi hazırladık. İsterseniz bir başka ürün gösterelim.
Hı hı. Tabii ki.
Bizde yatak odaları da mevcut. Yeni evlenen çiftleri özellikle e, tercih ettikleri için söylüyorum. Burada e, tasarım yatak odalarımız var. Bazalarımız, matraselerimiz var. Çeşit çeşit. Dilediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Hepsinin de saklama alanı mevcut mesela yatakların alt kısımlarında. Onları birazdan göstereceğim yatak bölümünde. Gardırobumuz mesela özel tasarım gardırobumuz var ve e, gardıroplarda dilediğiniz ölçülerde, ebatlarda yapılabiliyor. İç tasarımında dahil konuşuyorum. İç tasarım, tasarımlarında dilediğiniz gibi beraber oturarak bilgisayarda e, projele, proje yapabiliyoruz. Burada e, çok iyi indirimli bir ürünüm var. Bu ürünümüz üçlü, ikili, tekli koltuk. Ayakları krom, paslanmaz çelik. E, silver renk diyelim. E, gri ve mavi renk. Mavinin tonu gerçekten güzel. Belki şu taraftan çekerseniz e, tonunu görmüş olurlar. Bu ürünümüzün normalde mağaza satış fiyatı, indirimli fiyatından bahsediyorum, iki bin yüz doksan dokuz euro. Ama bu ürünümüzü şu anda Ausdurüstük yani teşhirden almak isteyenlere şu an teşhir kampanyası yaptık. bin dört yüz doksan dokuz euroya buradan bu ürünü hemen gelip alabilirsiniz. Beklemek yok. Ayrıca tak, taks, taksitli de alabiliyorsunuz. Taksit imkanımız da mevcut. Bir diğer ürünümüz burada yine üçlü ikili koltuk takımımız. Bu koltuk takımımızın her ikisi de yatak olabiliyor. Ayakları siyah ve metaldir. İsterseniz bunun ceviz yani ağaç, holz, ağaç e, olarak ayak seçeneği de mevcut. Aynı zamanda bu ürünümüzün depoda hazırı var. Stoklu bir şekilde aldık. Bu ürün de yatak olabiliyor. Normalde bu ürünümüzün fiyatı iki bin iki yüz doksan dokuz euro idi. Ancak şu anda kampanyalı stoklu fiyatı bin sekiz yüz doksan dokuz euro. Üçlü, ikili, tekli fiyatı bin sekiz yüz doksan dokuz euro.
Evet, şöyle fiyat listesini de gösterelim. İndirimde olan fiyat liğini gösteriyoruz arkadaşlar. Evet, şu şekil. Evet, şu şekil devam ediyoruz ve evet değerli takipçilerimiz, bu arada ne yapıyoruz efendim? Yayınımızı paylaşıyoruz. Evet, herkese şuradan <clears throat> devam ediyoruz.
Bir diğer kampanyalı ürünümüz ee, düğmeli yani Chesterfield koltuk takımı.
Üçlü, üçlü, birli olarak burada mağazamızda teşhir ediyoruz. Bu ürünümüz gri ve siyah renkli. Şu anda teşhirde. Ayakları silva. Üzerindeki kumaşı gerçekten çok rahat silip lekeleri çıkarabilirsiniz. Ee, elektriklenme yapmayan kumaş özelliği olduğu için toz çekmiyor. Özellikle siyah kumaş olduğu için bundan bahsediyorum. Siyah kumaşlarda bilirsiniz lekeyi, tozu hep göz-, e, üzerinde tutar. Ama bu koltukta elektriklenme sorunu olmadığı için tozu üzerinde tutmuyor. Zaten dikkat ederseniz herhangi bir toz da üzerinde yok. Bu ürünümüz normalde değerli izleyicilerimiz, e, iki bin iki yüz doksan dokuz euro buradaki satış fiyatı. Şuradan göstereyim. Normalde iki bin iki yüz doksan dokuz euro fiyatı. Şu anda Avuçta üçlük kampanyası var. bin yedi yüz doksan dokuz euroya buradan gelip teşhirden avuçta üçlük olarak alabiliyorsunuz. Bu ürünlerden birkaçını mağazadan neden boşaltıyoruz onu söyleyeyim. Ee, siz belki bilenler bilir, fuar vardı, e, İstanbul'da, mobilya fuarı. Biz şimdi yeni ürünler getir aldık. Onlar gelecek. Onlara yer açmak adına mağazamızda bu tarz birkaç ürünü alternatif, e, olarak birkaç ürünü teşhirden değiştirmemiz gerekiyor. Yenilikler her zaman bilirsiniz ki iyidir. Ee, biz de yeni şeylere, e, yetişmeye çalışıyoruz. Çok fazla yeni model çıkıyor bilirsiniz. Takip edenler vardır. O yüzden teşhirden birkaç ürünümüzü ekstra çok indirimli satıyoruz. Ee, ilgisi, ihtiyacı olanlar kaçırmasın bu kampanyaları. Dediğim gibi taksit imkanımız da var. Burada mesela bir masadan örnek vereceğim. Şuradaki masamız altı sandalye masa açılabiliyor. Şu masamız şu şekilde açılabiliyor. Açıldığı zaman iki metre oluyor. Kapalı hali bir altmış, yüz altmış santim. Ee, altı sandalye ile beraber normalde iki bin üç yüz euro fiyatı var. Hatta orayı çekmişken bir şey göstereyim orada. Farklı bir özelliği var. Şu kısımda her iki tarafında da sağ ve sol tarafında da bu şekilde saklama alanı mevcut. Hanımlar çatal, kaşık, tabaklarınızı buralara koyabilirsiniz. Farklı yerlerde teşhir etmenize gerek yok. Bu ürünümüz normalde iki bin iki yüz, iki bin üç yüz euro idi. Şu anda Avuçta üçlük kampanyası bin dört yüz euroya buradan gelip alabiliyorsunuz. Beklemeye gerek yok. Ürün burada hazır, sizi bekliyor.
Evet değerli takipçilerimiz, Floridsdorfer Hauptstraße yirmi dört yirmi altı.
yirmi bir, yirmi bir, evet yirmi dört, yirmi altı, yirmi birinci Viyana'dayız.
Hı hı.
Ee, bir diğer koltuğumuzu gösterelim.
Gösterelim. İşte üçlü masalar var.
Hı hı.
Bunları çok merak ediyor izleyicilerimiz. Şu orta masalar var ya.
Evet. Evet.
Bunlar çok güzel aslında, böyle üçlü, altın rengi, gümüş rengi, bunlar aslında çok güzel ürünler.
Evet. Aynen. Evet. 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 Tercih ediliyor bayağı zaten. Bunlar da yeni getirdik.
Hı hı.
Ee, yeni geldi bunlar da.
Burada farklı modellerimiz var. Bakın şömineli, kabinli e, T V ünitemiz var. Bunun birkaç alternatifi daha var. E, birkaç gün sonra mağazamızda teşhir edeceğiz. Burada yatak olabilen koltuk takımımız var. Farklı renk alternatifleriyle burada alabiliyorsunuz. Üçlü, ikili, üçlü, üçlü. Nasıl istiyorsanız o şekilde alabiliyorsunuz. Farklı renklerle alabiliyorsunuz. Buradaki ürünlerin mesela bu T V ünitesinin rengini farklı alabiliyorsunuz. Ölçüsünü farklı alabiliyorsunuz.
Bunun rengi değiştirilebiliyor istediği zaman.
Tabii ki istediğiniz renk alabiliyorsunuz. Renk alternatifi mevcut. Burada yine zaten komple bir set var Necmi Bey.
Hı hı.
Konsolu, masası, orta sehpası, T V ünitesi komple bir set var burada. Koltuk takımı da dahil konuşuyorum. Hani evleri biraz daha geniş olanlar için e, gerçekten güzel bir set var burada. Çok şık görüntüye sahip. Şuradan mesela bir örnek göstermek istiyorum. Ee, şu koltuk takımının bir yatak sistemini göstereceğim Necmi Bey.
Hı hı.
Şuradan çekerseniz karşıdan daha iyi gözükecektir. Bu koltuk takımımız, e, köşe koltuğumuz şu şekilde yatak oluyor. Bakın tek tuşla gerçekten büyük, yani yüz yirmi santim, e, yüz yirmilik bir yatak sistemi oluyor bu koltukta. Farklı renklerle alabiliyorsunuz. Bakın tek tuşla yine kapatacağım buradan.
Bakalım şöyle. Evet.
Basıyorum. Hiçbir şekilde yorulmadan, etmeden. Bu ürünlerimizin hepsi garantilidir. Ee, aynen.
Burada düğmesi var değil mi?
Tek tuşla açıp kapanabiliyor. Bu şekilde.
Şuradan.
Aynen.
Her şey elektronik şimdi zaten.
<clears throat> Evet.
Evet, çok da güzelmiş.
Evet.
Bilhassa bayanlar için bel ağrımız, bel ağrımasın, ağır kaldırmasın dersek
Evet. Evet. Burada Chester, yani düğmeli koltuğumuz var. Chesterfield koltuğumuz. Üçlü, ikili, tekli olarak satışta. Gri e, renkte ve krem renkte mevcut. Bir diğer koltuğumuza geçelim. Burada müşterimiz ürünle ilgileniyor. Burada üçlü, ikili, tekli çok güzel bir koltuk takımımız var. Bu koltuk takımımız yine yatak olabiliyor tek tuşla. Bakın bu kısmı tek tuşla açabiliyorsunuz.
yine oradan gösterelim. Böyle burada indi değil mi?
Aynen. Tek tuşla bakın buradan basıyoruz. Tek tuşla burada açılabiliyor. Ürünümüz konfor odaklı üretilmiş bir ürün. Boyun ve sırt desteği mevcut. Yatak olabilmesi, işte altının yüksek olması temizlik açısından e, hanımlar bilir, e, temizliği zordur bu tarz ürünlerin ama bunun altının yüksek olması size iyi bir avantaj sağlar. Normalde bu ürünümüzün satış fiyatı üç bin altı yüz doksan dokuz euro. Şu anda bunun Ağustos üçlü kampanyasıyla beraber bin dokuz yüz doksan dokuz euroya buradan gelip alabiliyorsunuz. Bekleme yok.
Taksit imkanımız mevcut. otuz altı ay sıfır faiz kampanyamız var. Ee, ihtiyacı olanlar bu fırsatı kaçırmayın. Şu anda sıfır faiz kampanyamız devam ediyor.
Evet, krediyle de alabiliyorlar.
Evet. Evet, kredi imkanıyla da alabiliyorsunuz.
Çok güzel.
Bir diğer koltuğumuzu da göstereyim. Oradan da yatak bölümüne geçelim Necmi Bey.
Geçelim.
Aynen.
Şöyle. Evet. Bu arada ne yapıyoruz efendim? Yayınımızı paylaşıyoruz ve bu güzel ürünleri en azından sizler için.
Hı hı. Burada yine köşe koltuklarımız var. Üçlü ikili koltuklarımız var. Bunların hepsi yatak olabiliyor.
Yine burada bir koltuk dikkatimi çekti. Bunda da düğme var.
Evet.
Bu da açıldığı zaman yine yatak oluyor değil mi?
Evet. Aynen. Evet, tek tuşla bastığınız zaman buradan bakın direkt yatak oluyor. Gayet de geniş bir yatak sistemi oluyor. Burada bir kampanyalı ürünümüz var Necmi Bey. Onu bir göstereyim.
Gösterelim. Bakalım, evet değerli takipçilerimiz, gerçekten şöyle düğmeye basıp da yatağın açılması çok güzel.
Şimdi burada e, üçlü üçlü tekli koltuk takımımız var.
Evet, şunu uzak çekim alalım biraz.
Bu koltuk inanın o kadar rahat bir ürün ki hani buraya gelip bu ürünü oturup da rahat değil diyen yoktur eminim.
Hı hı.
Hani o kadar emin konuşuyorum. Bu koltuk takımımız normalde iki bin üç yüz doksan dokuz euro üçlü üçlü tekli satış fiyatı. Şuradan da göstereyim. Şu şekilde. Şu anda teşhir kampanyası mevcut. Avuçta fiyatı, yani teşhirden alma fiyatı bin sekiz yüz doksan dokuz euro. Bu fırsat kaçmaz. Gerçekten indirimli. Ee, direkt yatak bölümünde e, matras ve baza bölümüne geçelim.
Evet, yatak bölümüne de geçelim biraz. Biliyorsunuz yataklar daha rahat edebilmemiz için.
Aynen. Hı hı.
Yine böyle orta masalar dikkatimi çekti de masaları istersen şu, bu masaları da değerlendirelim.
Evet. Çeşit çok, hani bayağı.
Mesela bu orta masalar çok şık olmaya başladı son zamanlarda.
Evet. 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 Ya orta sehpalarda böyle metal artık trend. Hani evet.
Mesela bunun görüntüsü şimdi çok şahane bir görüntü var.
Titanyum metal çünkü bunun üzerindeki. Yani üzerinde metalin bunun pürüz olmaz.
Hı hı.
Hiçbir şekilde hani pası geçiyorum. Pas zaten olmaz. Bir de işçiliği, lake işçiliği. Yani üzerindeki sıfır işçilik diğer metallere göre en az on kat daha iyidir. Hani parlaklığı kendini göstermesi on kat daha iyidir. Çünkü bunlar direkt e, titanyum olarak üretiliyor. Bunların zaten bir sürü çeşidi var. iki yüz eurodan başlıyor. Yani de, yerine göre hani e, bin euro, bin iki yüz euroya kadar orta sehpalar mevcut.
Kalitesine göre ve dizi.
Burada biz Konfor markasıyla çalışıyoruz. Konfor markası e, bilenler bilir, büyük e, bir marka. Televizyonda reklamlar da dönüyor. Chatman'le beraber ikisi bir, bir firmaya ait, yani Konfor'a ait. Chatman, Demet Akalın reklamını yapıyor. Belki oradan <laughs> tanıyanlar olur Chatman'i.
İlla ki televizyon izleyicileri biliyordur.
Evet, evet. Hanımlar bilir. Burada yaklaşık bizim yirmi iki çeşit baza ve matrasemiz mevcut. Ee, özellikle bel sağlığı açısından beli ağrıyanlar, belinde sorun olanlar bizleri e, İyi dinlerse burada ortopedik yataklarımız, matraslarımız var. Bu buraya geldiğiniz zaman size burada profesyonel bir hizmet sağlıyoruz. Nedir bu hizmet? Yani siz burada parasına göre veya işte ben seçeceğim yatağı değil de biz size doğrusunu anlatarak, hani sağlığınız açısından, konforunuz açısından doğrusunu anlatarak size burada deneterek iyi bir hizmet sağlıyoruz. Doğru yatağı almış olursunuz. Yani pişman olmazsınız bizden alacağınız yataklara. Kampanyalarımız var. Burada e, tek tek hani şimdi gösteremeyeceğim. Bayağı bir çeşit var çünkü bu e, bazalarımızda, matraselerimizde. Buraya geldiğiniz zaman tek tek bakarsanız size çayınız kahvenizin eşliğinde güzel bir hizmet sağlarız. İsterseniz birkaç örnek göstereyim.
Şimdi günümüzde zaten bel sıkıntısı hepimizde var. Onun için yataklarımız çok rahat olmalı.
Evet, evet, evet,
Ve tabii ki bu teknolojiyle birlikte bu güzelim yatakları da üretiyorlar büyük firmalar.
evet, evet, evet.
Bunlardan gerçekten vatandaşlarımız ilgi gösteriyor yataklara.
Mesela burada da kampanyalarımız var. Birkaç tane göstereyim. Mesela şu bazamız bu şekilde krem renkli yüz altmışa iki ölçeğe sahip, alt kısmı saklama alanı mevcut olan bu şekilde bazamız matrasesiyle yani yatağıyla beraber normalde bin dört yüz doksan dokuz euro normal fiyatı. Şu anda burada da bir Avustralya kampanyamız var. Kampanyamızın fiyatı ise yatağıyla beraber dokuz yüz doksan dokuz euro. Hem matrase hem baza fiyatı. Kampanyalı matrase şeyimiz de burada. Bir diğer bazamız bu. Yine aynı şekilde bu baza biraz daha pahalı hatta diğerine göre. bin sekiz yüz doksan dokuz euro fiyattan şu anda matrase ile beraber dokuz yüz doksan dokuz euro veriyoruz. Avustralya kampanyası yine. Bir tane daha örnek göstereyim. Diğer çeşitleri de görmüş olursunuz zaten. Bu arada bizi sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Ee, ZEN CONCEPT A T Instagram'da, Facebook'ta, TikTok'ta bulabilirsiniz bizi. Ayrıca internet adresimiz de mevcut. Oradan da takip edebilirsiniz bizi.
En azından indirimde olan ürünleri oralardan görebilir sevgili değerli müşterilerimiz.
Evet. Burada da yine dediğim gibi bir sürü yatak çeşidimiz mevcut. Özellikle şu yatak çok beğeniliyor. Bunu çekersek en çok tercih edilen bazamız bu. Burada görüyorsunuz bambu kumaşlı, doğal kumaşlı, alerji yapmayan, terletme yapmayan, ortopedik sünger, visko sünger, e, yaylı yatak gibi birçok seçenek mevcut. Buraya geldiğinizde tek tek ürünleri deneyebiliyorsunuz. Uzanıp yatıp dilediğiniz kadar yatıp test edebiliyorsunuz yataklarımızı. Ee, Buradan söyleyeceklerim şimdilik bu kadar Necmi Bey.
Peki, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, sizlere bu akşam Floridsdorfer Hauptstraße yirmi dörtten seslendik. E, tabii ki Halis Bey bize bu akşam yardımcı oldu ürünlerin tanıtmasıyla ilgili. Var mı söylemek istediğiniz son olarak?
Ee, şimdi biz bu mağazamız yeni açıldı.
Hı hı.
Siz değerli takipçilerimizi, izleyenlerimizi, ihtiyacı olanları mağazamıza bekliyoruz. Gerçekten iyi kampanyalarımız var.
Taksitlendirme var demiştiniz.
Taksitlen, taksit imkanımız zaten mevcut. otuz altı ay sıfır faiz kampanyamız var. Hani e, bu iyi bir imkan. Hani direkt buradaki ürünün fiyatı neyse onu otuz altı aya bölüyoruz. Burada e, mağazamıza geldiğiniz zaman çayınızı kahvenizi içersiniz. Buyurun gelin gezin. Hani gezmeyle bir şey olmaz. Bizi görmeden, bizden ürün bakmadan, test etmeden karar vermeyin. Gerçekten fiyatlarla, gerek, gerek kalitesiyle, gerek fiyatlarıyla çok iddialıyız. Hani biz yeni bir mobilyacı değiliz. Dediğim gibi ben on dört yıldır bu işi yapıyorum. Ee, bizi görmeden karar vermeyin diyorum. Herkese teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. yirmi birinci Viyana Floridsdorfer Hauptstraße yirmi dört, yirmi dört numaradan, Viyana'dan herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Mağazamıza bekliyoruz.
Yer neresi demişler? Floridsdorfer Hauptstraße yirmi dört arkadaşlar.
yirmi dört.
yirmi birinci Viyana'da. Ercan Demir'e de buradan adresi söyledik. Zaten biraz sonra e, adresi ve telefon numarası her şeyini e, videonun başlığına yazacağız efendim.
ZEN CONCEPT mobilya mağazası burası.
Evet.
ZEN CONCEPT.
Saygılar, sevgiler dileyelim herkese. Güzel bir hafta sonu olsun inşallah.
Teşekkürler. Hayırlı akşamlar.